Merhaba katıl üyesi ailesi. Aa dur lan, ben bunu katıl üyesine özel atmayacaktım. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. <laughs> Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben iyiyim kankam ya. Düz gidelim dur. Bugün bir kendime enerjik hissediyorum. Fark ettiyseniz biraz gabı... <laughs> Dur konuşamıyorum. Kendi kendime susturuyorum anasını satayım dur. Bugün böyle güne bir enerjik başladım. Böyle bir mutluyum. Bir farklı şeyler hissediyorum böyle. Adrenalin istiyor canım böyle. Eksik kaldım ya uzun zamandır. Bir de hastaydım vesaire ya. Var ya öf. Şimdi hastalığım geçmiş. Şu kadarcık bir şey kaldı ve dedim ki hava da çok güzel be birader. Yani bu havada da gazlamasak mı? <laughs> Neyse hadi bakalım. Bu videoyu katıl üyesi hepinizden önce izleyecek. Katıl üyesi olan arkadaşlarımız daha erken erişim sağlayacak bu videoya. O yüzden katıl üyesi arkadaşlarım yorumlara herkesten önce izlediyse tekerlek yazsın kankam. Değişik bir şey bilmiyorum. <laughs> Eskiden böyle şeyler yapardık ya. Eski çapını özlemedik mi birader? Hayda, ticarete denk geldik değil mi? Soğuk su benim de ihtiyacım var. Neyse, nerede kalmıştık? Ben biraz bugün delirme günümdeyim arkadaşlar. Bugün hard takılacağız. Özlemişsinizdir be. Hayda yine kırmızı. Şu çocuğa yetişeceğim. Şu çocuğa yetişeceğim. Şu çocuğa yetişeceğim. Nerede o? Geldim. Yetiştim. <laughs> Düşmemiş ol. Düşmemiş ol. Cebimde kameranın kapağı var, düştü sandım, korktum anasını satayım. Biraz arka taraflara girmiş. Tamam. İçim böyle şey oldu. Oğlum çok pahalı o kapak falan. <laughs> Evet şimdi dün mü dünden önceki gün mü felaket bir olay oldu. Yani zaten dünyaca çok felaket olaylar yaşıyoruz biliyorsunuz. Üçüncü Dünya Savaşı geliyor mu falan. Tamam boş ver onu, onu konuşmayacağız. O biraz sıkıntılı durumlar. Ona pek fazla değinmeyeceğim aslında ama ama ülkemizi etkileyen bazı unsurlar var maalesef bu durum hakkında. Onlardan bahsedeyim birazcık.
Kanka mesela benzin olmuş elli kusur lira. Vay anasını sayın seyirciler be. <laughs> Bir tane adam vardı ya. Benzine zam gelmiş bir şey bir şey diyordu, bir reisi vardı. İsterse elli lira olsun. Alıştık ona, alıştık falan diyordu ya. Al al. İşine geldi mi şimdi elli lira oldu hadi. Eskiden elli lira alan insanlarımız şimdi elli liralık bir litre benzin alamayacak duruma geldi. Vay anasını satayım, harbiden lan elli liraya belki böyle çeyrek depo falan kullanıyorduk eskiden. Şimdi ana bir litre bile etmiyor. Ah! <laughs> Oğlum şeyi hatırlıyorum ben. Motora ilk başladığım zamanlarda elli liraya depo fulllediğim zamanlardı ya. Oğlum C B R yüz yirmi beş vardı o zamanlar. İki haftada bir benzinliğe uğruyordum çünkü aşırı derecede az yakıyordu. Neyse konumuz bu değil. elli lira veriyordum. Fulleniyordu lan depo. Dedim vay anasını sayın seyirciler. İki yandan düşünelim. Maddi durumdan sıkıntılar yaşıyoruz, tamam eyvallah, onda sıkıntı yok, yapacak bir şey yok artık yani. Benzin olmuş kaç para, almak zorundayız da ihtiyacımız var, oradan buraya gideceğiz eyvallah. Ama onun haricinde bir tık trafiğe de azaltmış oldu bu durum. Yani iyi yönden mi kötü yönden mi düşünebiliriz bunu bilmiyorum ama yani artık eskisi gibi işte yüz lira iki yüz lira atayım gezeyim oraya buraya diyecek insanlarımız azaldı maalesef. Çünkü iki yüz liralık bir benzinle mazotla falan hiçbir şey yapamayacak duruma geldik. O yüzden fazla artık eskisi gibi trafik olmaz diye düşünüyorum. İşi olan insanlar daha çok trafikte göreceğiz artık. Ama zevki gezen arkadaşlarımız eğer zengin değilse otobüsle, minibüsle, izbanla, işte metroyla vesaire vesaire şeylerle gezecek artık. Bu durum bunu gösteriyor. O yüzden iyi mi kötü mü oldu? Geç geç kankam, sıkıntı yok. Bunu yorumlarda bir tartışalım. Yani cebimizi yoracak ama eskisi gibi trafik az mı olacak acaba? Mesela günümüzde çok sayıda artık motosiklet oluyor. Var yani daha doğrusu. Acaba bu durum azalacak mı? Ben bu motoru en son dört yüz elli kusurlara fulllemiştim. Şu an büyük ihtimalle beş yüz kusurlarda olacak. Yapacak bir şey yok artık. Hatta benzinim de azalmış anasını satayım ya. Zam gelmeden bugün alalım. Kesin yarın zam gelir. <laughs> Oğlum bu yollarda niye böyle toprak şeyleri var ya, izleri? Gazlamaya korkuyorum anasını satayım. Neyse işte durumlarımız vahim gençler. Yani nereye gidiyoruz bilmiyorum. Ne yaşayacağız bilmiyorum. Umarım durumlar düzelir. İnşallah bakacağız artık. Aa, çok fena da rüzgar var. Baksana yapraklar mapraklar, ağaçlar uçacak ya. Benim de işte şansıma. Enerjiyim, video çekeceğim, gazlayacağım, edeceğim. Ekstra ekstra rüzgar olur, hava durumu bozuk olur, yağmur olur, fırtına çıkar. Ay anasını sayın seyirciler ya.
Ay trafik de şey bu arada. Aa dur dur aklıma şey geldi. Bugün evet arkadaşlar bugün sınav vardı. Nasıl geçti sınavınız? Valla cumartesi pazar günü biraz uğraştırdılar size, yapacak bir şey yok. Biraz beyniniz yandı ama artık sınav sonrası bir video olarak bunu paylaşacağım size. Umarım eğlenirsiniz. Nasıl geçtiğini de yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Hoş. Evet şimdi fark ettiyseniz kafeye gidiyorum arkadaşlar. iki üç tane daha orada video çekeceğim. Yani videoları biraz sıklaştırdım. Elimden geldiğince size daha sık video atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince daha eğlenceli videolar çıkaracağım size. Sizden bir tık da yardım istiyorum. Buraya kadar izleyen arkadaşlarım büyük ihtimalle bir fikri vardır diye düşünüyorum. Beni sevi- seven arkadaşlarımızdandır diye düşünüyorum kendileri. Bana video fikri önerir misiniz? Ekstradan böyle. Yaptığım şeyler haricinde şunu şunu yapsan da daha eğleniriz falan gibisinden şeyler. Öneriye her zaman açığım arkadaşlar. Yani bir destek çıkın çapına. <laughs> Hastalıktan yeni çıkmış, yazık. Şimdi uzun zamandır da doğru düzgün video çekmiyor. Video fikirleri bitmiş, yazık çapına ya. Çok yatmak yaramamış çapına valla. Neyse, şaka bir yana işte dediğim gibi artık karar sizin. Yardım edecekseniz edin, etmeyecekseniz canınız sağ olsun canlarım benim. Neyse ben şimdi kafeye geldim. Orada da dediğim gibi şu an minimum iki tane videom var. Eğer olursa ikisini de çekeceğim. Olmazsa en kötü şartta bir video daha şey yapalım. Tabii ki bu video bu kadar değil. Bu motorla tekrar çıktığımda tekrardan ot kaldırma giriyordum ha. Şuya odaklandım. Vallahi yiyorduk. Ha, benzin bitti. Evet arkadaşlar şimdi benzinimiz bitti, tamam mı? Tribe geçti artık. Bakalım kaç T L benzinle motorumuzu fullleyeceğiz. E zaten çıktığımda mecburen benzinliğe gireceğim. Onu da görmüş olalım. Bir önceki benzin harcamamı, yani fulllememi bulabilirsem fişini büyük ihtimalle evde tutu- tutuyor olabilirim. Bulamazsam da bir şekilde bulmaya çalışırım bu kartın ekstresiyle bilmem nesiyle. Videonun burasına eklemek istiyorum. Bir karşılaştırma yapalım bakalım ne kadar fark edecek. Çok abartılı bir şey fark etmeyecek ama fark edecek kanka. <laughs> Hadi bakalım, kendinize cici bakın. Bu arada takipçileri gördüm. Kapıda böyle ayakta dikiliyor. Onlara bir selam verelim mi videoda? Verelim verelim. Niye vermeyelim ki? Ve durmuyor. A B S girdi.
Biraz gaz verdim ki böyle heyecanlansınlar diye. <laughs> Bak bak bak. Ben ne dedim ama beni bekliyorlar demedim mi? Ben şöyle gölgeye koyayım kankam. Şöyle hemen köşeye. Yolu kapatmadan şey yapalım. Selam gençler, ne yapıyorsunuz? Videoya çıkıyorsunuz, haberiniz olsun. Sonra ağlamayın abi beni niye gösterdiniz diye.
Arık başına teker yap dedim ya, o benim.
Arık başı mı?
Evet, M T yedi ile teker yaptı.
Şey var ya sen anneannenin orası.
He. Ne yapıyorsun? İyi. İyi yapıyorsun. Ne yapalım işte, çalışıyorum. Atacağım. Hadi görüşürüz. Ya şey, videoya görüşürüz. Evet, şimdi işimiz gücümüz bitti. Kafemizden çıktık. E artık yolumuza bakalım. Evimize gidelim. Şimdi benzin alacağız. Bakalım fullemede ne çıkacak. Merak içindeyim. Nasıl lan? Hani oğlum tribe girmişti ya. E, iki diş gözüküyor şu an. Yattığı için mi acaba? Şöyle dik tutsak. E, bir diş çıkması lazım normalde. Oha, benzin çoğalmış lan. Ha, benzin almışlar o zaman. Tamam. Tüh, yapamadık ya, görüyor musun? Bir sonrakinde artık yapacak bir şey yok. Yani şu an gördüğünüz gibi bu deneyimizi yapamayacağız. Aslında deney değil de bu. Şey bu da. Bir de bu da. Teşekkürler kankam. Görüşürüz. Çantamızı unutmuşuz. Benzinimiz geri geldi. Ama çok iyi lan aslında, tamam. En azından eve gidecek kadar bir benzinimiz var. Öyle düşünebiliriz yani. Yavaştan da gidelim. Biraz da akşam gazlaması yapalım be oğlum. Neyse. Aa yok lan, tribe girdi, tamam alırız alırız alırız. Sıkıntı yok, tamam. Şuradan nereden alalım o zaman? Eskiden aldığımız yer vardı. Neresiydi orası? Opet Opet. Tamam, oradan alalım. Petrol ofisinden de alabiliriz lan. Değil mi? Buradan da alabiliriz aslında. Sıkıntı yok ya, alalım buradan. Tamam tamam. Dert değil. Abi git. Abi. Abi niye gitmiyorsun? Ha.
Abi ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
<laughs> Ben, ben seni hep görmek istiyordum, hiç görememiştim.
He, şimdi denk geldik.
Kaydediyor mu?
<laughs> Ediyor ediyor.
Atarsın artık.
Atacağım atacağım. <laughs> Çekilelim.
Abi fotoğraf çekelim mi? Eyvallah abi.
Alacağım da bu arkadaş ne yapıyor ki? Oraya geçecektim. Bu niye en öne gelmedi? Of ya. Bak şimdi ben ne yapıyorum biliyor musun? Ne olur ne olmaz. Şimdi ülkemizin hali biraz değişik. Bunu böyle yapıyorsun. Anahtarını çıkarıyorsun. Kafan rahat bir şekilde içeri girebiliyorsun. Dolduracağız abi. Dayı beş yüz lira olmadı lan. Tamam oğlum, artmamış ya benzin. Şöyle vereyim. Eyvallah. Vay anasını, benzin arttı dedik de artmamış ya. <laughs> Hay anasını sayın seyirciler. Hani benzin artmıştı? dört yüz seksen sekiz liralık almış. dokuz litre. Yani on üç litre motorun şey desek iki litre kadar varmış lan. Hatta iki litreyi de biraz geçiyor.
Neyse, yapacak bir şey yok kardeşim. Sonuçta beş yüz liralık almadık. <laughs> Ama biraz daha bitseydi büyük ihtimalle beş yüz lirayı geçecekti. Yani beş yüz elli civarlarında gelecekti. Onun hesaplamasını da yaparız ya. Ah! Biraz gömelim. Hadi bakayım, enerji patlaması. Ay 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 ay. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et. Dert değil. Olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Oy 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 oy. Gidemedik. Yapma atamadım. <laughs> Bu arada patlama sesini duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama her patlamada geçen gün Ediz'de artçıydı o bana. Ediz'de sordum, dedim ki bak kanka egzoz patlama sesi geliyor ama alev atıyor mu dedim. Kanka şu kadar şu kadar <laughs> atıyor dedi. Onun da videosunu nasıl çekeriz bilmiyorum. Arkaya bir kamera falan yerleştirip ekstradan gazlama videosu çekmem gerekiyor. Şurada bir B M W var. Ama o Alsancak tarafına girecek galiba. Tüh. Onu da gazlardık biz ya. Yapacak bir şey yok. Neyse. Neyse, ne diyordum? Ekstradan bir kamera yerleştirip arkadan çekim yapmam lazım. üç yüz altmışım olsa üç yüz altmış çekim arkaya böyle eskiden motolitik yapıyordu bizim. Koyacağız bir tane tripodu, vereceğiz ayarı çatara patara çatara patara. Ama işte maalesef üç yüz altmışım yok. Alana kadar idare edeceğiz gari bu şekilde. Ama ekstra bir kamera yerleştirebilirim. Ama ne zaman yerleştirebilirim, kimden alabilirim bilmiyorum. Biraz daha riskli bir ortam ya. Düşer müşer falan görmediğim bir yer. Bakacağız ya. Onu bir planlarız. Arkadan beni mi takip eden birisi mi çekse? Yok ya, öyle olmaz. Tam böyle egzozun ağzına böyle denk gelecek bir şekilde bir kamera yerleştirmek lazım. Çözeriz onu ya. Dert değil kankam. Dert ettiğimiz şeye bak.
E, sinyal verdin, ben de ona göre şey ettiydim. Gerçi ben de bir tık böyle şey yapmış olabilirim. Şaşırttırdım adamı yani. O vermeyecek sandım, sinyali verdim. Yok, bu vermeyecek. Bu gerçekten vermeyecek. Sıkıntı yok bro. Biz şuradan böyle makas atsak geçsek verecek mi? Vermeyecek. Verme kankam, sıkıntı değil. Biz geçeriz. Sonra motorcular niye makas atıyor? Yok böyle şeyler oluyor. Şupadak, şukadak, şukadak. Evet, biraz trafik yoğunlandı. Yoğunlaştı. O yüzden bir tık yavaş gitmem gerekiyor artık. Şimdi ne olur ne olmaz benim şansıma. Yolda giderken bile kapı açarlar anasını satayım. <laughs> Öyle birden böyle aa, sağ şerit boşmuş hadi akıyormuş falan, hop oraya gitmeler. Yok sol şerit böyleymiş, hop oraya gitmeler derken arada pestil olmak istemiyorum. Biraz canım kıymetli benim. O yüzden hiç böyle ekstra riske girmeye gerek yok. Şuradan geçeriz ama ya, o kadar da değil şimdi. Mesela yani bak. En sağ şeritten geç anasını satayım, ne olacak ki? Yani motor mu geliyor? Yok. Araba mı geliyor? Yok. Bakıyor böyle azıcık bir boşluk var. Dursunlar ya. Frenleri yok mu onların? Yavaşlasınlar ya. Kafasındalar. Neyse artık. İnsanoğlu yapacağı bir şey yok. Kim korna çaldı lan? Bak mesela yani.
Adam telefondan bir şey mi izliyor lan? Yok artık. <laughs> Telefon tutacağı var. Gördünüz mü bilmiyorum ama. Anasını satayım. Olaya bak. <laughs> Çok iyi. Bayağı iyi. Ben de o tarafa gideceğim. Adam YouTube izliyor ya valla. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız böyle enerjik. <laughs> Bugün kendimi iyi hissediyorum kanka. Birazdan mı gazlasam ne yapsam ama yok artık, yoruldum ya. Sabahtan beri motor sürüyorum neredeyse, yeter artık. Ya biri olsa yanımda tamam eyvallah, böyle bir yerlere gidelim, işte bir çay kahve içmeye bile olsa Karşıyaka'ya gidelim, İnciraltı tarafına gidelim eyvallah da. Yani onun haricinde tek başıma şimdi ne gitsem ne olacak ki? Yani mesela Bostanlı sahiline gittim şu an. Gittim gördüm. Ben ne oldu? E, ne oldu şimdi? Heh. Ne oldu yani? Yani ne, ne kazanacağım yani tek başıma? Yalnızlık da zor be oğlum ya. Benim bir motosiklet ekibi kurmam lazım. Malum bizimkiler yavaş yavaş dağılıyor. Böyle yine bu C C'lerde yapayım da birbirimizi yenme etme muhabbetlerine girmeyelim hiç. Neyse arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize cici bakın tekrardan. Hoşça kalın. Dur abi. Abi dur abi. Hadi bay bay. Niye fren bastın lan? Çok güzel patlamıyor mu? Tok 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 tok.